Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Bu videomuzda yeni bir canavarla beraberiz. Nedir o? Elimizde TUF Gaming'in RTX 3080'i var. RTX 3080 gerçekten Nvidia'nın artık yeni bir set çektiği, yeni bir level belirlediği, yeni bir seviye oluşturduğu bir ekran kartı diyebiliriz. Ve 3060, 3070, 3080 ve 3090'dan oluşan bir set olacak. Şu anda 3060 yok ama yakın zamanda gelmesi bekleniyor. Türkiye'de ilk olarak 3080'ler geldi. Ardından 3090'lar da buraya gelecek. Yalnız bu yeni RTX serisinde 3070, 3080, 3090 olarak düşündüğünüzde 2060'ın yenisi 3070, 2070'in yenisi 3080, 2080'in yenisi 3090 olarak düşünmeyin. Aslında 3080 RTX 2080 Ti yerine gelen bir kart olduğunu söyleyelim. 3090 ise daha önceden genellikle profesyonel kullanımlarda ya da böyle aşırı abuk sistemlerde gördüğümüz Titan yerine geldi. Yani Titan RTX artık RTX 3090 oldu. O yüzden fiyatları ya da performansları düşündüğünüzde 3090 aslında son kullanıcıya, bizim gibi oyun meraklılarına göre olmadığını da baştan hatırlatayım, baştan belirteyim, sonrasında <laughs> böyle bir sıkıntı olmasın. 3080'e geldiğimizde ise dediğimiz gibi 2080 Ti yerine gelen ve şu anda görebileceğimiz en iyi ekran kartı olarak piyasadaki yerini aldı. 8500-8700 dolaylarında satılıyor şu anda markaların ve bizim elimizde de Asus'un TUF Gaming ailesinden 3080'in OC Edition versiyonu bulunduğunu söyleyelim. İlk olarak tasarımına baktığımızda öncelikle ben size şunu hatırlatayım. Bu arkadaş RTX 2080 Super ve ROG sınıfının tasarımını kendisi almış. Önde yine üçlü fan, plastik bir kasa, arkada metal plaka, ROG logosu gibi detayları var ve oldukça ağır ve kalın bir karttı. Ancak yerine RTX 3080 geldiğinde TUF'ta özellikle çok şey değişmiş. Çünkü hatırlarsanız TUF Gaming ailesinde bazı ısı sorunları falan da oldu. Aslında sorun denemezdi bence ona. Oradaki problem ısının çok iyi soğutulamamasıydı ve herhangi bir şekilde performans düşüşü vesaire yapmıyordu. Bununla alakalı da sizlere içerik sunmuştum. Buradaki durum ise o kadar büyük ders almışlar ki özellikle 3080'i soğutmak ciddi manada güç ister. Tasarımına baktığımızda önünde, sesinden anlayabiliyor musunuz?
Plastik değil, alüminyum bir ön taraf var. Arka tarafta yine tabii ki alüminyum alaşımı metal, yani önü de arkası da metal bir ekran kartından bahsediyoruz. Şöyle biraz yakından sizlere kendisini göstereyim. Yani ızgaraları görüyor musunuz ne kadar büyük olduğunu? Aynı şekilde RTX 2080 Super'e bakın. RTX 2080 Super'de bile oldukça geniş ve büyük ızgaralar varken bu 3080'de Max Contact teknolojisi oldukça geliştirilmiş. Şurada işlemcinin kendisi var. Bu taraftaki MOSFET'ler, VRM'ler ne varsa hepsi de artık Max Contact teknolojisiyle iletilmiş ve biliyorsunuz Asus tarafı hep Auto Extreme'le üretimini yapıyor ve Auto Extreme'le üretmesinin artısıyla burada herhangi bir şekilde böyle parmağınızı gezdirdiğinizde bile kesecek vesaire bir şey olmuyor. Lehimlemeler mükemmel bir şekilde yapılmış oluyor. Baktığımda 3 tane ısı borusu olduğunu görüyorum. Ama aynı zamanda burada çeşitlenerek mesela arkada 2, 4, 6 tane ısı borusu çıkış yapıyor ve gerçekten çok sağlam soğuttuğunu söyleyebilirim. Yani oyunlarda bile 40-50 derecede kalabilecek sağlamlıkta bir soğutma var. Portlarına baktığımızda 2080 Super ve Ti'den farklı olarak bu sefer 3 DisplayPort, 2 tane HDMI var ve Type-C çıkartılmış. Bu demektir ki hani VR'dan vaz mı geçiliyor? Aslında tam olarak öyle değil. Evet, Type-C'ler VR için koyulmuştu ama aynı zamanda DisplayPort üzerinden de bunu aktarılabileceği için bence en azından ekstra bir ekran bağlanabilmesi açısından da böyle bir sonuca gidilmiş. Tahminimce diğer markalarda da aynı sonuç olacaktır. Burada toplamda 2, 4, 6, 8 artı 8, 16 pinlik bir güç bağlantısı gerekiyor. Ve tavsiye edilen PSU yani güç kaynağı ise 750 Watt denilmiş ama özellikle Asus tarafında mesela 850 Watt isteniyor. Çünkü burada bir OC Edition olduğu için burada çok daha yüksek hızlarda çalışabildiği için 850 Watt'tan başlayan bir şey isteniyor sizden. Güç kaynağı isteniyor. Bu da gayet normal çünkü gerçekten bir canavar olduğunu da belirtmiş olalım. Güç tarafına geldiğimizde artık elimizde 8704 CUDA çekirdeği var ve gerçekten muhteşem işler yapıyorlar. Hatta çoğu zaman GPU kendini kullanmasına bile gerek duymuyor. Yani böyle %10'larda %20'lerde kalacak şekilde 1440 MHz baz frekansı overclocklu, yani Asus mühendislerinin yaptığı versiyona baktığımızda 1815 MHz'e kadar çıkabilen bir 10 GB'lık GDDR6 belleğimiz var bu arkadaşta ve bunu gerçekten o kadar iyi kullanıyor ki ben hani bu kadar iyi bir performansı beklemiyordum. Sağ olsun Asus kanadı yine benim daha önce incelediğim 4K monitörü de bizlere yolladı ve ben testlerimi yaparken, yani oyun testlerimi yaparken hepsini 4K'da deneyimledim ve 4K'da en azından benim test ettiklerim arasında Crysis vesaire de dahil Oynatamadığı oyun yok. Çünkü bu kartın olayı aslında dediğim gibi 2080 Super'in 2080 Ti'nin yerine gelen bir kart olsa da bu kartın olayı tamamıyla 2K ve 4K oyunculuk. Hatta CSGO gibi düşük oyunlarda 8K'ya bile çıkabilmeniz mümkün. Yani siz bu kartı aldığınızda 1080p monitörünüz varsa almayın. Gerçekten hiç gerek yok. Çünkü 1080p'de ayrı bir şekilde darboğaza girebilme ihtimaliniz var. Kart hiç çalışmadığı için oyun kartın çalışmadığını düşünüp işlemcinin grafik belleğine böyle bir yüklenme falan yapma durumları oluşabiliyor. Bu kartı alacaklar kesinlikle ve kesinlikle 2K, hatta mümkünse 4K oyunculuk için almalı. Onun karşılığını da size burada fazlasıyla verebilecek bir kart olduğunu söyleyeyim. Ben genellikle bütün oyunlarımı 4K'da oynadım dediğim gibi ve hani 30 FPS'in üzerine birçok oyunda çıkıyorum. 60 FPS'in üzerine ise bayağı bir oyunda rahatlıkla çıkabiliyorsunuz. Günümüzdeki cihazlar, daha doğrusu oyunlar arasında. Devam ettiğimde şimdiye kadar hani son kez bir tasarıma geri dönüş yapmak gerekirse 2.7 slot büyüklüğünde bir kalınlığı var zaten. Şimdiye kadar gördüğüm en yakışıklı TUF anakart bu olmuş arkadaşlar. Bir de bunun ROG versiyonu da gelecek. Onda artık fanların arkasında da RGB aydınlatmalar var. Onları da gayet merak ediyorum. Bunda sadece şu TUF Gaming yazısının üzerinde bir de üstteki logoda RGB aydınlatma var. Diğer türlü kapatılmış. Yine burada switch'imiz var. Performans ve Quick mod arasında, Quiet sessiz mod arasında değişiklik yapabiliyorsunuz. Bir de bu yeni fan tasarımında şöyle bir farklılık var. Artık sağ ve soldaki dıştaki, yani üzerinde TUF logosu bulunan fanlar farklı bir yöne, ortadaki de tersi bir yöne dönecek şekilde ayarlanmış. Bu sayede burada oluşabilecek girdap oluşumları engellenerek, aslında türbülans oluşumu engellenerek çok daha iyi bir soğutma sağlanıyor. Burada zaten egzoz bölümlerinde kart açık bir şekilde tutulduğu için gerçekten çok iyi bir soğutma sağlıyor. Ve dediğim gibi şimdiye kadar maksimum 60 küsürlerde ısınma derecesi gördüm. Siz de zaten oyun testine geçtiğimizde göreceksiniz. 3D Mark sonuçlarına geldiğimde ise genel olarak baktığımda, yani sistem boşta 4K ekranın olduğu yerde 3D Mark çalıştırdığımda 12.000'lerde bir sonuç alıyor. Elimde i9 9900K var ve aynı zamanda 16 GB RAM ile beraber bu testleri yaptığımı söyleyeyim. Ve isterseniz lafı fazla uzatmadan oyun testlerimize geçelim ve oyun testlerindeki 4K sonuçlarını gelin hep beraber görelim.
Gördüğünüz gibi tek bir oyun dışında bütün oyunlarda 4K'daki en yüksek ayarlarda 60, 70, 80 FPS, hatta 100'ün üzerinde FPS'ler görebiliyoruz. Ben burada Windows'un kendi ekran kaydını kullandım. Belki orada da bir 5-10 FPS'lik oynama durumları da olabiliyor. Bazen sistemi zorlayabiliyor bu tarz ekran kayıt sistemleri. Orada da bir 5-10 FPS attığınızda zaten çok rahat sizlere oyun oynatabilen bir ekran kartı olduğunu görüyorsunuz ve bunu 4K'da yapabilen bir sistemden bahsediyoruz. O yüzden bence genel algıda evet 3080'in performansı şu anda gördüğünüz gibi sevilecektir. Ama asıl iş bence 3070'te olacak. Hem fiyatıyla hem performansıyla Full HD'de 2K'da üstün bir performans verebilecek bir kart olacağından eminim. Merakla da bekliyorum. Orada zaten güzel testlerimizde ekstradan geleceğini söyleyelim ve TUF Gaming'in GeForce RTX 3080 OC Edition'ın değerlendirmesi bu şekildeydi. 8000 liralık fiyatıyla 2080 Ti alanların zaten tercih edebileceği ve dediğim gibi 2K'dan 4K'ya upgrade etmek için güzel bir ekran kartı olduğunu kendisini bana kanıtlamış oldu. Diğer markalardan geldiğinde farklı farklı testlerle bu 3080'i zaten daha fazla irdelemeye devam ederiz. Ama dediğim gibi Full HD değil, 2K'da akıcı, 4K'da tam bir böyle mis gibi oyun oynatabilecek bir kart olduğunu da sizler de görmüş oldunuz. Lütfen sizler de kendi yorumlarınızı yorumlar bölümünden bizlere aktarmayı unutmayın. Sormak istediğiniz ekstra şeyler varsa yine yorumlar bölümünde sorun. Ben de kendi deneyimlerimi sizlere aktarmış olurum diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir böyle babacan bir ekran kartında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.